Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Rocket League oynamaya devam edeceğiz. E, sanırım Rocket League videolarını seneler öncesinden atmıştım. Bu da devamı gibi bir şey olacak. Çünkü neden olmasın düşününce. E, şu an üniversitedeyim ve Rocket League oynamaktan gerçekten zevk alıyorum. Kim insanlara söylesem araba oyunu oynama derlerse bile hoşuma giden bir oyun. Evet arkadaşlar, e, oyunda bin saatim var. Şu an şampiyon ikiyim, aynen şampiyon iki durumundayım. Kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Bir sürü item var. Herhangi birine oynayabilirim. Ee, şu anlık kendim neyle oynayayım? Şu araba düzeniyle oynasam yeridir gibi. Ya bu videoyu atar mıyım atmaz mıyım? Herhangi bir fikrim yok şu anda. Ama hazırda durabilir. Neden durmasın? <laughs> Neden olmasın kısmı bayağı her şeyi okeylediği için. Let's go hocam. Bakalım Şampiyon iki oyununda. Ee, az çok terimleri bilirsiniz. Boost alma, elli elli durumları. Ee, tekrardan zıplama şeyini alma yuka- en yüksekten. Gördüğünüz gibi şu yukarıdan tavandan. Bakalım. Eğlenceli bir video olur diye umut ediyorum. Evet. Oyuna girdik. Kamix adlı bir arkadaşımızla beraber şampiyondan çıkma yolundayız. Genelde agresif bir oyun biçimim var. Ee, agresif dediğim hızlı, rutin bir şekilde değil. Sanırım yedik bir tane. Problem değil diyelim. Modumuzu düşürmeyelim. Şöyle biraz oyunun sesini kısayım. Ee, şu an gördüğünüz kamera açısı için gayet uğraştım. Kimi iyi oynayan insanlardan al- alabilirsiniz. Kendim yaptım. Şöyle bir belki içeri girme olasılığı olabilir. Hemen rotes, rotasyonumuzu atalım. Rotasyon aynen. Aynen Mert. Evet, şöyle yana doğru pas verir. Onu bloklarız. Takım arkadaşımız ileri vurur. Bir tık zayıf kaldı. Bayağı zayıf kaldı. Sıkıntı yok. Ah, misliyorum şu an.
Yana doğru bir pas çıktık. Ee, takım arkadaşımıza şöyle... Oo. Adamlar gerçekten agresifler. Şöyle bir ileri doğru. Güzel. Oradan devam ederse soldan gidebilirim. Çünkü adamların boostları çok yok şu an. O boost'u alacaktır muhtemelen. Aynen. Ben şöyle takım arkadaşa. Olmadı. Sıkıntı yok. Yana doğru bir kaleye doğru bir vuruş. Onu şöyle alırız. Bir tane daha vururum. Adamlar en azından takım arkadaşımıza boost alacak bir süre ta- tanımış oluruz. Oyalamış oluruz kısaca. Güzel. Solunda olduğumuzu belirtelim. Oo. Evet abi, close one çok iyi. Yakındı diyelim. O kaleye geliyormuş ya. Farkında olmadım. Şöyle aldık, takım arkadaşımızın boost'u yok. Yardıma gidelim. Şöyle güzel bir vuruşla. Güzel pas attı. İleride oynamayı seviyor takım arkadaşımız. Pas oyunlarında da var. Takım olarak oynamayı biliyor. Güzel. Gayet güzel. Aranan takım arkadaşlarından bir tanesi. Bazıları var, yanlışlıkla önündeki topa vurursun. Boş boş konuşurlar. Şuna şöyle de çıkabiliriz. Şöyle uğraşa dursunlar. Belki kapatırız buradan. Takım arkadaşımızın boost durumu güzel. Hemen geri çıkmamız lazım. Şunu böyle alırız. Kötü bir şey ama devamını gelmedi. O ona vuracaktır. Devamını ben alabilirim. Önüne atarım. Lakin orada da bunu da alırım ben. Çok güzel. Onu ben alayım. Bakalım şöyle bir şey gelebilir. Ah, yakındı. Güzel, takım arkadaşımıza pas atmış olduk. Nice one diyelim. Ee, oyunda analiz yapmak öncelikle çok önemli. Gerçekten çok önemli bir şey. Yani arkadaşınız nasıl oynuyor? Takım arkadaşınızdan bahsediyorum. Nasıl oynuyor? Karşı taraf nasıl oynuyor? Boost'unuzu ayarlamanız gerekiyor. Her şey mükemmel bir uyum içinde olursa win almamanız kaçınız, kaçınılmaz oluyor yani. Şöyle atamazsa diye düşünelim. Çok sekti ve karşı adamın dibinde durduğundan dolayı şöyle devam edebiliriz buna.
N T diyelim. Comics. Şöyle mikrofonu biraz uzaklaştırayım. Devamı. Oo. Reset almış adam. Güzel. Dokunmazsa daha tatlı olabilir ama o havadayken dokundu. Bu bir sıkıntı olabilir. Aa. Güzel. Gayet güzel. I got it diyelim. Şöyle bir elli elli durumu. Adam. Ee, genelde benim elli elli'lerimde adamlar karlı çıkıyor her zaman. Anlamıyorum. elli elli dediğim şu da e, şudur yani. Ee, iki araç karşı karşıya, ortada top, elli elli durumu oluyor bu. En azından ben öyle bir kanlı olmak oyunda da önemli bir şey. Çünkü genelde herkes önüne gelen her topa vurduğu için buna vuramazdır diye düşünüyorum. Ben alırım. Duvardan sekip vurabilirim ama karşı takımdaki oyuncu vurabilir. Evet. Güzel. Boost'u bitti bizimkinin. Karşı takımın boost'u vardır diye düşünüyorum. Şunu şöyle çıkıp devam edebiliriz. Arkamdan geldi. Şuna şöyle. Aa. Fennec'in kötü bir tarafı da budur. Fennec e, şu an kullandığım araba bu arada. Küçük, çok küçük araba. Ama işlevsel, gayet güzel işlev yapıyor. Ama çok küçük dediğim gibi. Hitbox'ı da bundan etkileniyor. Şöyle tatlı bir vuruş. F F verdiler. Güzel. Hemen diğer ele geçelim. Onda devam ederiz. Evet, diğer elden devam ediyoruz şu an. Yani şampiyondan çıkmak istiyorum açıkçası. Senelerdir oynuyorum bu oyunu. Bunun için bir uğraş çok verdiğim yok. Günlük oynadığım kadar oynuyorum. Şunu önüne gelir bizim takım arkadaşımızın. Şöyle yana doğru. Tehlikeyi uzaklaştırmak mabında yapıyorum bu hareketleri. Çok güzel pas vermiş olduk. Ee, çok iyi. Şöyle tatlı bir gol oldu. Bir tık kolay gibi mi? Yanlış hata yaptılar sanırım. Hmm. Boost'u varmış ama kullanmamayı tercih etmiş. Takım arkadaşını atacağım diye ama takım arkadaşının boost'u yok ve ilerideydi. Güzel. Ee, o yüzlük boost'u salacağız. Yapacak bir şey yok. Ve devamı gelecektir bunun. Şöyle, şöyle. Hmm, bana vurmasa daha iyi olurdu. Bunu alabilirim ben. Şşş. O, takım arkadaşı güzel uçuyor. Hava kısmında iyi sanırsam diğeri. Şöyle tık bize işlemiş oldu şu hareket. Hmm, elli elli durumunun örneğini verdiğim gibi bu da oluyor genelde. Birnahon. Nereli acaba? Devam edelim buradan. Takım arkadaşımızın boost'u yok ve boost aldık. Yanlış yaptık. Oo. Yanlış basıyorum. Devam etmesi için önünden çıkalım. Herhangi bir ihtimal. Aynen hemen alalım. Şöyle devam etseydi keşke, güvenseydi. Ama N T. Rotasyon alması lazım. Şuna ben hareket ettiğim. Yukarıdan devam edip tak. Bunu geçtikten sonra duvardan bir daha gelip şöyle. Boost'u yoktur diye düşünüyorum onun ama yeteri kadar varmış. Yanlış bir hareket aslında. Pas vermiş gibi oldu. Kurtarsın. O vuracak bir daha. Devam edebilir. Etmedi. Yanlış yaptı. Şunu alabiliriz sanırım. Amaç uğraş olsun. Takım arkadaşımız boost'a gitmiş olsun. Ki devamı gelsin bu işin. Oo, sıfır boost. F F. F F'in olayını anlamadım şu an. F F vermelik durum yok. Herhangi bir hatam yok. Yapacağım bir şey yok. Problem diyelim. Biraz sakinleştirelim olayı. Gergin olabilir arkadaşımız. Hmm. What a save. Okey abi. Sana F F verdi. Toksik biriyle oynamak en nefret ettiğim şeylerden bir tanesi. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Ee, takım arkadaşımız August bilmem ne. Şöyle bir çıkalım yandan. Şöyle tatlı bir golle başlayalım. Ee, oyunda hızlı olmak benim açımdan çok iyi. Ee, oyunda power shot'lar oluyor. Değil mi? Şöyle yazayım. Shots. Ee, topu sıkıştırdığınızda veya arabanın herhangi bir kısmını, yani ön kısmı genellikle çok fazla vuruyor. Yani çok hızlı gidiyor top vurduğunuzda öyle. O yüzden dikkat etmeniz lazım. Ve iyi kullanmanız lazım power shot'ları. Dengeli olmak oyunda en tatlısıdır. Takım arkadaşımız bir tık yanlış şeyler olmuş. Problem değil diyelim.
Ona vurur. Evet. Takım arkadaşımızın boost'u var. Şu an bununki bitti. Şöyle bir hareket yapabiliriz. Sağında olduğumuzu belirtelim. Çok fazla sağ oldu. E şu yanlış yapıyorum. Şu heyecandan mıdır? Hep aynı yerlerde. Bu benim hatamdır ya. O çok güzel çıkardı. Bu buna iyi girecek. Aynen. Şöyle bir hareketle. Güzel. N T. Boost'a öncelik vereceğim. Aa, ben alabilirim buradan. Güzel. iki bir devam ediyoruz şu an. Ee, ne konuşabiliriz? Fenne'in karşımdaki araba Dominus. Araba uzun ve e, yüksekliği çok aşağıda olduğu için, yani çok yüksek olmadığı için şuna bana vurmasa iyi olurdu. Devam edebilirdim. Bunu devam eder mi bu? Şöyle. Oo, adam bayağı şaşırttı benim oyunumu. Şöyle bir vuruş yapıp devamını bloklayabilirim. Bunu da devamında şöyle darlama olayı. Yani karşındakini darladıktan sonra bir süre sonra salıyorlar zaten. İyi oynamamaya başlıyorlar. Çünkü kendine güvenleri e, yok oluyor. Veya istediği bir şey varsa mesela şu an vurdu, bununla devam etmek istiyor. Şöyle kapatırsanız mesela bu bunun hoşuna gitmeyecektir. Ve emin olun etkilenecek oyun sonuna kadar. Yani bu sadece boost'u al abi. Havada uç ve topu kaleye attık bir oyun değil. Ki şu anki rankım şampiyon, yani o kadar yüksek değil. Yükselmem gerektiğini düşünüyorum bu arada da. Takım arkadaş ya genelde e, takım arkadaşınız olursanız zaten problem değil diyelim, yapacağı bir şey yoktu. Takım arkadaşınızla, yani tanıdığınız biriyle oynarsanız çıkmama imkanınız yok. Oyun öbür türlü takım arkadaşı olarak çok kötü insanlar atıyor yani. Ben sağa doğru çıkalım. Takım arkadaşımız boost'u aldı. Bu bizim savunmamız gereken bir şut diye düşünüyorum. Güzel gelmiş. Şu boost'u almaya devam edebilir. Evet. O yüzden şöyle bir devam edelim. Kötü oldu. Ben boost'u alıp alabilsem bir de. Okey. Oyun sağa doğru döndü şu an. Severiz. Önünü bloklamaya çalıştım lakin dediğim gibi power shot'lardan pinch diyoruz buna da. Pinch. P I N Ç H. İki araba topu sıkıştırıp atabilir. Kötü yedik gene. Topu sıkıştırıp eee, bir anda inanılmaz bir hızla kaleye gitme olasılığı var. Bunu genelde daha prof oyuncular yapıyor.
Şöyle devam edelim. Biz çok şanssızız şu an. Şöyle devam etsin. Gayet güzel. O sağa doğru vursun. Buna da vurabilir çünkü boost'u vardı. Ama, e, kontrolsüz güç gibi bir şey oldu. Saçma kullandı boost'unu. Şöyle sağa doğru atalım. Belki geriye gelir. Kaleye de atabilirdi. Evet, arabanın küçüklüğü gerçekten etkiliyor arkadaşlar yani. Solda olduğumuzu belirtmeden belki N T diyelim. Şöyle bir tık yanlış hareket oldu. <clears throat> Şöyle çıkabiliriz buna. Gayet tatlı bir vuruş oldu. <sighs> Ya oyunda sinirlenmeden oynarsanız böyle double tap gibi hareketler yapabilirsiniz. Yani gayet önemli. Yapacakları bir şey kalmıyor çünkü. Boost'u olmuyorlar. Mesela şu an yaptığı hareket pinch diyor. Benim kaleye gitmem lazım. Şunu şöyle bir tık oyalandık. Sıkıntı yok. Ah, kapatabilseydim daha tatlı olurdu. En azından saçma bir hareket yapmamış olurdum. Şunu şöyle devam edelim. Boost alamadık. Şu an kötü ilerliyoruz. Tamam, ikimizin de boost'u var. Çok güzel. Adam boost yok sanırım. Evet, şu an iyice saçmaladığımız bir durumda. Hemen geri geliyorum. üçe üç şu an. sıfıra sıfır gibi düşünürsek. Ve otuz saniye saçmalamamız lazım. Evet, şu an çok kötü. Arkadaşımızın boost'u yok. Yürüyor. Çok güzel tatlı bir şekilde çıkardık. Keşke ileriye atsaydı. Oo. İnanılmaz bir durum ya. Hayır. Çok tersimde kaldı ya. Neyse, N T diyelim. Bir tane seriden bir gol çıkarmamız lazım. Boost'um yok. Tazeledik. Şöyle şöyle bir hareket. Tamam. <sighs> N T diyelim. Yapacağı bir hareket yoktu. Saçma bir golle şansa bala yenildik diyelim buna.